Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte BS çekiyoruz ve yanımda iki kuzenim var.
BS çekiyor.
Arkadaşlar bu normalde 4000 kupaydı hesabı ama yeni hesap açmak istedi, canı öyle istemiş. Şimdi ben Dynamike seçtim, sıcak bölgede uzaktan öldüreceğiz.
Bir de benim oynadığım çekiliş hesabı fazla uzatmak istemiyoruz neden şey diye.
Önceki çektik, önceki silindi.
Neden adı Deko Baba falan diye. Evet, silindiği için hiç söylemek istemiyoruz.
Çünkü ben ona kışkırtma yaptım Fatih'e. 150 kupa falan düşürdüm.
Neyse açıkla.
Daha sonra da gitti. O da sinirden gitmiş. Bunu yapmış ismini. Fazla uzatmak istemiyoruz. Ben uzak atıcıyım. Sen de Ticik.
Bunu önce kazandık.
Yani Ticik ve Dynamike önceki eli kazanmıştık videoda. Bir de arkadaşlar büyük kutu var. Açayım mı? Arkadaşlar bir de taktik var.
Açma.
Bir çıkarttım arkadaşlar bir de.
Taktikle. Hadi hızlı hızlı.
Taktikle kuzenimin taktiğiyle onun hakkında bir video gelecek. Sen de Ticik al ve başlayalım.
Gel gene.
Arkadaşlar.
Bir dakika, hemen hazır verdim.
Hazır ver.
At rengimi şu yapacağım ve başlıyorum.
Herkes hazır versin.
Oğlum ya bir Ticik alacaktım. Ne bir alıyorsun ya?
EMZ neden geliyor hep karşımıza, çıldıracağım ha.
Ticik alsaydın o emzi maftı.
Piper alsa, Piper iyi var ya.
Değil o kadar bence. İki emzi bir de.
Allah rahmet eylesin. Bize.
Hadi bay emziler. Ultim bu arada işe yaramadı hiçbirine. Ya ne dedim ben, Ticik alacaktın.
İki EMZ'ye karşı.
Mal mısın? Niye Ticik almadın?
Bir bile rahat bırakmıyorlar.
Ama aman boş verin, hiç saldırmayın. Zaten kaybedeceğiz.
Rahat bırakmıyorsunuz.
Fatih'le de var.
Rahat bırakmıyorsunuz biz.
Kötü EMZ'ler gidin. Siz kötüsünüz.
What? Bir anda kazanıyoruz. Bir anlık sadece kazanıyorduk. Onda Piper aldı beni. SC SC SC.
Alın size yavaşın gücü.
Hadi bay emzim. Tek attım ultimle. Onlar da ultisi tek attı. SC SC SC. Hep emzi çıkıyor biliyor musun? Çok güçlüsün ya senin hesap. Yani çekiliş hesabı çok iyi ya.
Evet.
Kaybettik işte.
Düşman girmeseydi oraya. İki EMZ iyi.
Ben dedim Ticik alacağım. Ticik.
Ya ben bunu oynamak istiyorum ya.
Arkadaşlar taktik yapıp gelelim mi?
Ne taktiği?
Taktik yapıp. Benim bir büyük kutu var ya.
Hayır ya, tek kutuda olmuyor.
Alın Abi adamla ittirirsin. Ultisini kullanacak ya hem de. Evet. İttirirsin.
Ya ticik al tic.
Ne?
Ya ticik alın, çıkışa tıklayın.
Fatih'e tamam demiştim. Sonra değişti. Bak bunun arkası bak gül gibi. Çok güzel değil mi?
Ticik alıyorum.
Emir de kaşımızda ittirirsin abla.
Ya ticik alıyorum ya.
Direkt ittiremiyor ki.
Ya ticik, ticik, ticik diyorum almıyorsun. Aa, bittik aa. Ticik almazsanız böyle olur. Bak adam kaç tane bomba atıyor bir anda. Şeyle ticikle.
3 tane.
6.
3.
Arda arda atabiliyor artık yani. Bak görüyorsun ha, kazanıyorlar. Ben size kaç kez diyeceğim lan.
Hareket.
Ben size kaç kez diyeceğim ticik alın diye.
15 kez de sen yeterdi.
Burası benim mi?
Ya oğlum ya siz kim köpek?
Hiç köpeğe benzemiyorlar. Belki Max olsaydı işe yarardı dedim.
Oha. Çok az ele geçirdik lan. Oha %8 ele geçirdik. What the fuck? What the fuck'ın bu arada şeyine bakmayın hiç. Google'dan hiç bakmanıza tavsiye etmem. Demenize tavsiye etmem.
Ben tavsiye ediyorum.
<laughs> Bakmayın. Fuck'a da bakmayın. Oha oha. İttir.
Kullanamadım ultimi. Ultim işe yaramadı. Kullanamıyorum ara sıra var ya.
Ben ne diyorum? Ticik.
Oha! 6 kupa.
Ya şunu altı kupa mı geldi sana?
Ta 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 ta.
Eksildi. Fatih Unit al.
Ta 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 ya ya ya.
Ne oldu Emir?
Ta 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 ta.
Aa, öldüm.
Hemen.
Ya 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 ya.
Hemencecik arkadaşlar geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi geldik ve başlıyoruz.
Ay ağlıyor yazık ya. Yerim ben onları.
Neyse. Arkadaşlar böyle güzel bir takım olduk. Spike al diyor. Spike sanki uzaktan atabiliyor. Bak uzaktan direkt bölgeye at. Hiç acımak yok. Acımak macımak yok.
Hayır atmayın atmayın.
Bölgeye atıyorum.
Gelince atın. Oha ultim dolacak mı doldu mu bilmiyorum şu an. Dolmak üzere.
Hop.
Ultim dolmak üzere.
Hop benim de oldu, hadi bay. Yanlış attım ama. Şimdi ele geçirmeye başlayalım yavaştan. Yavaştan.
Hadi gidelim.
Yavaştan ele geçirmeye başlayak bence. Ya oğlum ya. Hadi. Oğlum çok fena ele geçiriyoruz he. Yalnız.
Yalnız var ya, yalnız. Yalnız.
Yalnız çok sinirlendim.
Yalnız.
Yalnız ben neredeyim?
Ultim var şu var adamlar.
Ya oğlum çok fena adam öldürmüştüm.
Al sana ulti.
Kafamın gücü. SC SC SC. Ya oğlum ya. La ben mi taşıyacağım? Maçı ben taşıdım he.
Ben kaşındım mı? Kaşındım mı? Kaşındım mı?
Ya oğlum maçı ben taşıdım he.
Oha lan, kaybettik. Allah rahmet eylesin bize.
Bu nedir ya? Oha. Üçünü de aldım, gelsinler yine ölsünler. Oğlum hayır ya.
Tam da önden gidiyordu.
164 yapmıştık. İyi gidiyorduk ki.
Abla Mr. P al. Mr.
Sana eksi geliyor, bana sıfır eksi geliyor.
P. Abla Mr. P al. Mr. P.
Benim Mr. P'im yok.
Bu hesapta yok.
Evet.
O zaman şey
Bu hesapta hiç gizemli yok ama bütün şeyler var.
abla o zaman şey önerdiğimi al.
Ne önermişsin?
Piper'la uzaktan atabilirim.
Büyük kutu açayım mı? Videodan sonra taktik mi yapalım?
Bir videodan sonra şimdi görev yapalım, sonra taktik yaparız. Sıcak bölgeyi değiştirelim Allah aşkına ya.
Bir de görevlerinde yap yani karakter çıksın.
Elmas kapmaca açıyorum.
Daha iyi gözük. Ay yanlışlıkla kutuyu açtım. Şaka şaka.
Neyse ben şey alacağım.
Benim görevim var. 250 jeton.
Elmas kapmaca hadi.
Elmas kapmacı görevim yok.
Ya ben şey oynamak istiyorum ya.
Sıcak bölgede görevim var işte. Sıcak bölge diyorum.
Ya ben şey oynamak istiyorum.
Bak benim de şunda görevim var.
Ben ne oynamak istiyorum biliyor musun?
Ne?
Çift hesaplaşma.
Ben de istiyorum ama.
İkini de atabiliyorum şu anda var ya.
Ben de atarım size.
<laughs> At bakayım. Hayır atmadın ki, sen at gittin takımdan. Bak bir takımdayız hala.
İstek at, istek, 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 istek at.
İstesem ikinizi de atarım yani. Bak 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 şimdi seni atabilirim ileri. Kırmızı noktaya.
Hayır.
Onu da atarım. Ağla. Ay yanlışlıkla attım Fatih, bir dakika mesajlara bakacaktım.
Neyse bir çift hesaplaşma atalım o zaman.
Hadi atalım.
Ya!
Aa, hayır yanlışlıkla oyuna girdim. Ya tam Fatih. Ya
Mama
Neye girdin?
oyuna girdim.
bana istek at, o zaman kadar ikimiz oynayalım, olur mu?
Tamam attım. Ben Bibi ile oynayacağım bu arada. Bibi ile mi girdin bir de?
Evet.
Bibi ile girseydim bari.
Bence de.
Bibi ile girmeyi tercih ederim Bibi yerine. İşte Direkt Fatih tam kutuyu kırıyordu.
Taktiği yapalım ben olayım ister.
Dur şu Dynamite'ı al sen öyle yapalım taktiği.
Dynamite çok güçlü.
Ne yapıyorsunuz?
Değil, çok güçlü değil.
Ama bak ama çok o kadar
Ay bomba atıyor Dynamite.
Asel ne zaman yapacaksın bize sufle Asel?
Dynamite.
Yarın. Yarın hayır yaparız.
Fatih. Öldür. Fatih adam 800 canlı sana tek attı.
ben bu
Tekrar oyna.
Hayır oynamayın ya. Bana ne bana ne bana ne.
Geç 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 deden yana, deden yana. Hayır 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 deden yana, deden yana.
Neyse oynamayalım.
Hadi bu da ölsün, öl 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 artık. Kötü takım arkadaşım öl. Çok iğrenç oynuyor.
Fatih sana karakter çıkaralım ya. Ver bir kaçıncı şeydesin. Bir görevlerine bakalım. Ay, görevin yok ya senin.
Ya ben doğmak istemiyorum.
Dur sana azıcık Brawl Pass kasacağım. Çıkıyorum.
Doğdurma sana beni ya. Kötü arkadaş.
Çıkıyorum azıcık sen Brawl Pass kas.
Rafet ne?
Fatih azıcık Brawl Pass kasıyorum.
Rafet
Fatih sen bir gir oyuna.
ne?
Ben maç oynuyorum senin yerine arkadaşlar. Onun yerine maç oynuyorum. Hatta gel sen ol ya. Ben de kendime Brawl Pass kasmak için maç atıyorum. Yani kutu kasmak için.
Mehmet'e ikimiz de aynı anda basarsak ikimize karşı oluruz. Kendimiz kendimize karşı oluruz belki.
O iyi ki ya çıldıracağım, şarjım az.
Bir.
Takım arkadaşımla team oluyorum.
Kimle?
Takım arkadaşımla team oluyorum Hasan.
Çok mantıksız.
Çok mantıklı. Bize bir adam öğretti arkadaşlar. Allah razı olsun. SC SC SC. Adamın ismi Bedava Elmas.
Evet ya.
Gelin. Kim attı bana?
Basmadım.
Ben attım.
Bana da at, bana da atın.
Tamam at. At. Ya ben sana atıyorum bekle.
Kabul et. Ya bana ne?
Davet etme.
Hayır ben istemiyorum.
Hayır. Tamam.
Bana atma.
Atıyorum kabul edin. Ya Hasan. Hasan. Hasan lütfen. Hasan. Bozacağız ama. Kimi aldım?
Ablam beni aldı. Bak ben de çıktım.
Zaten çıkmadım ki ben.
Hasan. Kabul et Allah rızası için.
Ben Bibi olacağım. Sen de işte karakterini.
Seni de davet ediyoruz.
Hayır de yer, hayır hayır hayır. Ben çift hesaplaşma istiyorum ha.
Fatih. Kabul et.
Hadi girelim. Gelmiş Surge var, gelmiş noob karakterlerle oynuyor. Destansıyla oynuyor. Bir karakterden aynı fazla olamaz.
Bende aynı fazla yok ki. Allah bir tane karakter seç.
Hadi artık. Atarım yoksa.
Arkamı döndürdüm, arkamı döndürdüm. Arkamı döndürüm, döndürdüm.
Oğlum hadi la. Ne yazıyorsun kulübümüze? Ne yazıyorsun lan kulübümüze?
Aa, birinin arkasında biri.
Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Adı Leon 11.000 kupa. 5 tane üyemiz var. SC SC SC. Bir de 100 oluyormuş bir anda yarına kadar, ne dersin?
Yuh. Ben şöyle şaşırırım. Acaba neden senin abonelerin 100 olmuyor da bu 100 oluyor diye şaşırırım.
SC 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 doğru.
Bakın bir yüzüme, yüz ifademe baksana Allah aşkına, bu ne? <laughs> Çok komik değil mi? Açılın.
Oğlum ya hasar verecektim.
Çok sinirliyim.
Şu ateş ediyor şu şey makine.
Oha, EMC var lan burada. 2 saattir elimden onu ateş ediyorum.
Fatih teşekkür. Ama Emzi bizim kuşatma robotunun canını Emzi götürüyor. Haksızlık ama onlar götürür. Bir sürü can götürür. Biz getiririz. Ha, az can götürür. Bak bir can bile. Oğlum bir tane vuracaktım kuşatma robotuna.
Ben vurdum, bir vurdum, bir vurdum. Ben bir tane vurdum.
Çok vurmuşsun Fatih.
Ben mesela bir tane vurmayı başardım. Sen hiç vurmayı başaramıyorsun.
Bak ben bunu alayım, bu çiviyi.
Benim o, benim, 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 benim.
O çiviyi al getir. Ben getirdim ama Fatih mal mısın?
Ya ben neredeyim şu anda? Ya ben ya internetten çıldıracağım ya.
Öldün sen.
Çıldırma krizine gireceğim artık.
4. seviye kuşatma robotu gönderiyoruz biz.
Onlar 6. seviye gönderecek bize şimdi.
Haksızlık mı diyorsun?
Onun için çivilere iyi odaklanın.
Yapacak, yapacak.
Onlar mı gönderecek şimdi?
Evet.
Var ya.
Evet, onlar gönderecek.
Öyle olsun istemiyorsanız çivi toplayın.
Ya bak internet yüzünden oynayamıyorum ki.
Şu adamı öldürelim ya. Çivi toplamazsan çivimi bırakmak üzereydim.
Kötü yemzi gel lan buraya.
Çivimi bırakmak üzereydim. Emzi aldı çivimi.
Alın size. Şimdi zehirlenin.
Canına mı değişsin?
Ya orada iki çivi var.
Ya oğlum pislik gerizekalı gevurlar. Bizim sıfır çivimiz var bu arada.
Yani sıfır çivi ne demek? Benim makinemiz daha kötü vuruyor demek.
Bizde emzi yok ki biz o kadar iyi vuralım.
Şarjım az. Ya ben çift hesaplaşmaya girmek istiyorum.
Kime atalım?
2 dakika bir Fatih at sonra tekrar şey yaparız. Ha. Ne yazdım? Z, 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 X, X, X. Neyse en iyisi ben bir alayım. S, C, S, C.
Tıkarı almam. Ya bak oğlum. Ya bak.
Özür dilerim.
Lan.
Özür dilerim. Ay paramla ne alabilirim?
Paran senin hiçbir şey yetmez fakir.
Yeter. Kolye de.
Bak sen git şey yap.
30 tane şey olsa Fatih Ender savaşçı alabiliyor.
Al.
Sen onları al, ben şunu alıyorum.
Tamam. Al sana yardım.
Tamam. Ya.
Yardım bana.
O kim köpek lan? O kim köpek? Aldım kaçıyorum.
Ben seni izleyebilir miyim?
Hayır. Ya pislik.
Ben seni izleyeceğim Muhammed Ali. Seni izleyeceğim.
Sen ablanı izle.
Seni izleyeceğim.
Tamam izle.
Ha, beni bir kişi izliyor.
Fatih Fatih.
Ablamı izleyeceğim ablamı. Abla ne yapıyorsun?
Ya ben bir ile iyi oynayamıyorum bazen. Bazen çok iyi.
Biz öldük öldük çık.
Bana...
Bir tur daha oynayalım bekle sonra.
Ben büyük kutu açayım mı? Ya mega kutuya karalar biriktirmek çok zor. Değil mi?
Ne yapayım?
2 tane daha kademe lazım.
Ya ben sizi izleyemiyorum. İzliyorum. Muhammed Ali seni izleyeceğim.
İkimiz de izliyoruz şu anda.
Sen şunu al. Al sen. Ben bunu alıyorum. Sen diğerini al.
Ben seni mi izliyorum Muhammed Ali şu an?
Evet. Bibi izliyorsan benim.
Hı hı. Bak.
Niye geç gösteriyor?
Neye? Ortada çok kişi var. Ortada çok kişi var. Ortada çok kişi var Muhammed.
Oğlum! Kaç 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 kaç. Sağa git sağa diğer.
Hareket edemiyorum. Ya bıktım internet. Ama sen izleme 2 dakika Brawl Stars'tan çık Fatih. 2 dakika çık Brawl Stars'tan.
Niye?
Çık 2 dakika izleme Fatih izleme. İnternetten ölüyorum zaten.
İptal.
Gel şuraya otur. Şuraya şuraya.
Hazır vermişim onu bile iptal edeyim. Hadi 2 dakika çık Brawl Stars'tan. Ben ne diyorum sen ne yapıyorsun? Hadi çık 2 dakika.
Ne çıkayım?
Çık 2 dakika çık tamam mı?
Sen git o zaman izleme. Git kendin oyna. Çıkmıyorsan da.
Tamam. Dur bir tane karakter.
Al. Ben mi alacağım illa?
Hareket edemiyorum. Bak bak ekranımı görüyor musun? Bak şimdi geldi daha. Hareket etmeme bakın. Çok iyi hareket ediyorum bence.
Mehmet Esin görürsen karşımda bana yok mu dersin? Beni keser misin Mehmet'e? Beni kesmez mi?
Şey çok güzel bir fikrim var.
Aha da oradasın.
Şey videosu çekelim.
Videodayım zaten yani.
Ben Nita'yım.
Başka video.
Ben Nita'yım.
Oha! Çok güzel kestim.
Ben Nita'yım.
Elmasa bak elmasa.
Karakter çıkartma taktiği deneriz bu videodan sonra.
7 elmasımız var. 12 yüklü bir şey kestim. Edgar kestim.
Nasıl kestin?
Öleceğim şimdi ben ölüyorum.
Oğlum ya. Siz kim köpek?
Kim köpek?
Öldüm ben.
Var ya ben bu El Primo alayım mı? Zaten sıfır yüksen kim köpek? Gel lan yürek yiyorsan gel. Yürek yiyen gelir kardeşim. Biz de fark etmez yani. Yürek yediyseniz gelirsiniz lan karşıma adam akıllı.
Gel lan lan.
Barley kim?
Ya şu oğlum 5 yük var ya senin yükünü çaldı. Pislik.
Barley benim. Barley benim.
Bari sen misin?
Hı hı. Bak karşımızda bizim Barley var.
Yalancı.
Edgar var.
Kaç kaç.
Teşekkürler. Teşekkürler Aslan.
Barley kim?
Kaç kaç.
Ben mi kaçıyorum?
Evet.
Onlar kim köpek? Bir vururum uçarlar. Bu işler böyle büyümez. Kardeş, ulti atarım. Adamın aklını alırım.
Çok iyi şarkı. Ulti atarım.
Adamın aklını alırım ağlama. Bu nedir ya? O kadar
İnternetim dolup dolup duruyor. O yüzden. En azından bir kupa aldık.
3 kupa ben.
Sohbet arkadaşlar seçiyoruz.
Başka bir videoda şey yapalım. Karakter çıkartma taktiği. Tamam mı?
Yaparız. Hangi karakteri seçeyim?
Bu video bitsin mi?
Hadi son bir tur çektikten sonra kapatalım.
21 dakika.
Hangi karakteri seçeyim? Bir tur daha sürpriz hesaplaşma yapalım.
Bakayım bu karakterlere. Bu çekiliş hesabı bu arada.
Ya da bitsin bitsin video bitsin. Şarjım %1 şu an. %1 ile oynuyorum.
En arkadaşlar videosu video like atmayı unutmayın.
%1 şuna bakar mısın?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şarjı takacağım.
Ve bay bay.
Bay bay.